Köpeğini veterinere götüren Ali Yosun ücreti fazla bulunca veteriner hekimle ücret tartışmasına girdi ama o tartışma kısa sürede kavgaya dönüştü. Camlar, kapılar kırıldı, taraflar birbirini darp etti.
Bırak, özür dile. Sana vuran özür dile. Bak sen özür dile. Yapmıyorsun. Bak özür dile. Özür dile anlaşalım. Abiciğim. Bırak bunu. Bak şu sinirle şu yaptığın doğru değil. Bak özür dile diyorum sana. Özür dile bitsin.
İlk o vurdu bana. Ondan sonra ben müdahale ettim.
İlk yumruğu veteriner attı dedi, eşine küfredildiğini iddia etti.
Ben kendisini sakinleştirmeye çalıştıkça kendisi etrafta ne var ne yok döktü, camları kırdı, kapıyı kırdı.
Kapı kırılma olayında da kasti bir şey yok. Yani karmaşadan dolayı kırıldı.
Köpeğe aşı ücreti müşteriyle ve veteriner hekimi birbirine düşürdü. Her iki taraf da birbirlerini suçladı.
Karşı taraf kendine olanı söylüyor. Yani bana yapılanı söylemiyor. O kendine haklı çıkarmaya çalışıyor ama darbeyi yiyen benim.
Ali Yosun eşiyle birlikte köpeklerini aşı yaptırmak için Osman Teker'in veteriner kliniğine gitti. Aşı yapıldıktan sonra Yosun fazla ücret istendiği için öfkelendi. Teker'le Yosun arasında sözlü tartışma fiziki temasa dönüştü.
Ücret tarifesi revize olduğunu, yeni ödeme fiyatının bu olduğu söylendi ve kendisi başka yerlerde daha uygun fiyata yapılıyor vesaire gibi üzerime yürüdü.
Ben dedim zaten her zaman geliyoruz, tanıdık aracılığıyla geldik dedim. 15 gün sonra tekrar geleceğim dedim. Ne gerekirse dedim yaparız dedim.
Taraflar birbirinden şikayetçi oldu.